Beyler gene 5 dakika geciktiniz derse.
5 dakikada fizik kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar hızlandırmak isteyenler hızlandırabilir. Olduğu gibi izlemek isteyenler olduğu gibi izleyebilir. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra başlıyoruz. Dinamiğin yani Newton'un ikinci yasasına, dinamiğin temel yasasına bakıyoruz arkadaşlar. Bir cisme etki eden net kuvvet sabit ve sıfırdan farklıysa, yani cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde ise cisim sabit ivmeli hareket yapar. Cismin hareket ivmesi cisme etki eden net kuvvetle aynı yönde olup ivmenin büyüklüğü net kuvvetin büyüklüğüyle doğru, cismin kütlesiyle ters orantılıdır.
Bir.
Cisme etki eden net kuvvetin cismin ivmesine bağlı grafiğine de birazdan bakacağız. Ama önce ne dedik? Bu ne dediğimizi anlatalım arkadaşlar. Bunlar ne demek? Şu demek. Şimdi sizin şöyle bir cisminiz var diyelim. Bu cismin üzerinde arkadaşlar birinci yasada ne demiştik? Diyelim ki şu tarafa doğru bir kuvvet varsa, bu tarafa doğru bir kuvvet varsa ve bunlar birbirini dengeliyorsa net kuvvet sıfır demiştik. Bu birinci yasada anlattığımız bir konu. Net kuvvetin sıfır olduğu yani dengelenmiş bir durum olduğuydu. İkinci ise bize diyor ki bu diyor artık sıfır değil. Bunlar baktığın zaman birbirine eşit idi öncekinde ama şimdi değil. Bir tanesi diğerinden fazla. Örneğin bu tarafa doğru burada biraz fazlalık olsun. Bu durumda net bir kuvvet vardır. Buna biz F net diyoruz arkadaşlar. Yani artık denge durumu yok. Denge bozulmuş. Ortada bir kuvvet var. O zaman arkadaşlar bu kuvvet şu M kütleli cisim üzerinde bir değişiklik yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Ortaya bir ivme çıkarıyor. Neden?
Ben mi hocam?
Neden?
Bir de ben bakayım şuna.
Çünkü arkadaşlar hız değişiyor. Yani bunun hızında delta V gibi bir hız değişikliği olduğu için ortaya ivme arkadaşlar çıkıyor. Yani dengelenmemiş bir kuvvet var. Bunun etkisiyle artık hız değişiminden dolayısıyla da ivmeden söz etmiş oluyoruz. Burada arkadaşlar bakınız ivme ortaya kuvvet tarafından çıkarıldı. M kütlesi üzerinde oldu bu. Eğer siz kuvveti artırırsanız o zaman ne olacaktır? İvmelenecektir. Yani ivmesi de arkadaşlar artacaktır. Eğer siz daha küçük kütleli bir cisim üzerinde bu var olan az önceki kuvveti net kuvvet olarak ortaya çıkarmışsanız, var etmişseniz, uygulamışsanız o zaman arkadaşlar ne olacaktır?
Evet hocam.
Kütle küçük, ivme daha büyük olacaktır. Demek ki daha küçük bir kütle olsaydı, aynı kuvvetin etkisinde olsaydı daha büyük bir ivme olacaktı. Peki daha büyük bir kütle olursa o zaman arkadaşlar bakınız M büyüdü. Dolayısıyla ivme küçülecek. Yani hızdaki değişim daha küçük olacak. Yani şunun üzerindeki o kuvvet daha küçük bir hız değişimine, dolayısıyla bir ivmeye neden olacak. Arkadaşlar süremizi biraz yine geç başlattık ama daha erken bitiririz. 5 dakikayla sınırlı bir video olarak planladık bunu. Diğer videolarımızda olduğu gibi. Bu arada Hababam sınıfından söyleyeceği olan var mı?
Hababam sınıfı 26 mevcuduyla görüşünüz hazırdır komutanım.
Biliyorsunuz Hababam sınıfı da aramızda arkadaşlar. Gerek Ferit, gerek Şaban, gerek Mahmut Hoca, gerekse de diğer Hababam sınıfından tanıdığımız simalarda derslerimize zaman zaman eşlik ediyor.
Evet.
Arkadaşlar dinamiğin temel yasasını yani Newton'un ikinci yasasını yani hareketin ikinci kanununu sizlere anlatmış olduk. Birincisinde neydi? Dengelenmiş kuvvetler vardı. İkincisinde ne var? Bu denge bozulmuş. Şimdi gelelim bu net kuvvetin cismin ivmesine bağlı grafiğine bakmaya. Arkadaşlar eğer bakınız kuvveti şu şekilde artırırsanız
Evet hocam.
burada bakınız ivmenin de arttığını grafikte görüyorsunuz. Tanjant alfa yani şu görmüş olduğunuz dik üçgende alfanın karşısındaki açının yani kenarın, şu kenarın şuradaki kenara oranı bize F bölü A'dan neyi verirmiş? Kütlenin değerini verirmiş arkadaşlar. Genellikle bu F eşittir M çarpı A şeklinde yaygın biçimde herkes tarafından bilinmektedir.
Evet hocam.
Efendim?
Arkadaşlar 5 dakikada fizik kanalına abone olmadıysanız abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşmadıysanız onların da bu videoları görmesini istiyorsanız arkadaşlarınıza çeşitli kanallardan, sosyal medyadan ulaştırın. Bir sonraki videomuzda Newton'un 3. yasasını, etki tepki yasasını konuşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bütün sınıfa 10 verdim. Yalnız Şaban'a 2 verdim.
Niye hocam? Ben de kitabı aynen yazdım.
Ama 4 virgül atlamışsın.